Beşiktaş'ta Çakır'ın 11 defa derbi maça çıkmış. Ve 11 defa bu derbi maçın 7 tanesi mağlubiyetle bitmiş. Ve 3 tanesi beraberlikle, sadece bir maçı galibiyetle bitirebilmiş Beşiktaş. Yine Çakır bu maçlarda Fenerbahçe'ye 14, Galatasaray'a 17, Beşiktaş'a tam 30 sarı kart göstermiş. Mesele Beşiktaş'ın karşı karşıya kalmış olduğu haksız durumdur. Buna artık tahammül etme sınırımızın kalmamıştır. MHK acil olarak bu işlere el atması gerektir. Türkiye'de büyük derbileri yönetecek Cüneyt Çakır'dan başka hakem mi yok? Beşiktaş'ın kaybettiği hiçbir şey yoktur. Beşiktaş bütün camiasıyla şampiyonluğa konsantre olmuş olarak devam etmektedir. Biz adil bir yönetimden, hakemlerin ve kamuoyu baskısının olmadığı adil yönetimlerle maçların oynanması gerektiğini söylemekteyiz. Bu işten en çok zarar gören bütün kamuoyunun da bildiği gibi Beşiktaş camiasıdır. Beşiktaş'ın hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. Yaklaşık 2,5 sezonu geçtik. Deplasmanda oynuyoruz. Artık kendi stadımıza döneceğiz. Kendi stadımızda da inşallah bunlarla karşı karşıya kalmayacağız. Herkes işini iyi yapacak. Biz bir daha derbi maçlarında Cüneyt Çakır'ı görmek istemiyoruz.